Yine hava eksi iki yüz yetmiş altı derece. Canım da hiç spor yapmak istemiyor ama yapacak. Yakışıklılığıma bakıyorum. Yakışıklılığım doğru. Bak bakayım kaç kilo.
doksan
Full. Seni seviyorum. Oğlum tatlı şekersiz olamaz.
Kardeşim bak sıfır kalori. Bak. Bak sıfır kalori yok.
Günaydın herkese. Bugün yine güzel bir gün. Kaçıncı gündeyiz artık sapıtmış durumdayım. Artık kaçıncı günde olduğumuzu bilmiyorum ama herkese günaydın. Bugün yine sporumuza gideceğiz. Üzerimdekileri tekrar yıkadım çünkü çok sevdim. Hemen giyeyim dedim <laughs> tekrar. Benim böyle bir huyum var. Mesela bir e, giysi aldığımda çok seviyorsam onu tekrar tekrar giyiyorum. E, ama tabii yıkayarak giyiyorum. Öyle pis de giymiyoruz yani de. Neyse işte günümüz başlıyor. Şimdiden herkese keyifli seyirler. Kanalımıza destek vermeyi unutmayın. Evet. <laughs> Sanki bir konuşma yapacakmışım gibi girdim de. Yok yani bir konuşma yapmayacağım. Bugün yine standart günlerimizden bir tanesi. Aslında spora gideceğim. Sonrasında ne yapacağım kesinlikle bilmiyorum. Ama yani illaki yapacak bir şeyler buluruz. Arabayı yıkatacağım, yıkatacağım, yıkatacağım dedim. Ya gerçekten bir haftadır yıkatacağım dediğimden beri yağmur yağıyor. Yani sizin de başınıza geliyordur. Ben ne zaman arabayı yıkatacağım desem ya da yıkatsam yağmur yağıyor abi. Kurtulamıyorum yağmurdan. Neyse yağsın, yağmur berekettir. Sonuçta barajlardaki sularımız az durumda. Onların tekrardan dolması lazım. O yüzden yağmur yağsın. Bol bol yağsın. Biz yıkatmayalım arabamızı. Size sorayım yani bu sırada nasıl gidiyor? Siz de bir şeyler yapıyor musunuz evde? Spor hareketlerini yapıyor musunuz? Ne bileyim şınav mekik çekiyor musunuz mesela gösterdiğimiz tarzda? Bize katılıyor musunuz? Siz neler yapıyorsunuz? Siz de yorumlarda belirtirseniz güzel olur. Bu süreçte geçen gün bir arkadaşım yazmış yorumlara. Abi biliyorum hani e, izlenme kaygın yok ama hani biz senin araba videolarını özledik diye. Tabii ki de ben de özledim. Deli gibi araba videolarını özledim. Yalan yok. Ama hani bu bir süreç. Bu süreci sizler için kayıt altına alıyorum. İleride de izleyebilmemiz açısından. Ama araba videolarımız devam edecek. Evet, bu videolarda benim herhangi bir izlenme kaygım yok. Çünkü hani bu videolara böyle ileride hatıra kalsın diye de çekiyorum bir yandan. İleride açıp böyle çocuklarımla bile izleyebileceğim videolar aslında. O yüzden dediğim gibi izlenme kaygımız yok. Tamamen aslında hatıra kalsın diye yaptığımız bir olay ve biraz da faydalı olsun diye yaptığımız bir olay. Araba videolarımız mutlaka gelecek çünkü ben arabaları çok seviyorum. Takipçilerimin de isteklerini tabii ki de havada bırakmam. Gelecek arkadaşlar, merak etmeyin. Bu altmış gün biraz fazla yoğun geçiyor. Dolayısıyla hani çok konsantre olamıyoruz o tarafa ama olacağız. Yani sizler için böyle en kral arabaları çekeceğim yani.
Sanırım bir kaza var şu anda. Bağlantı yolunda E beş ile E altıyı bağlayan bağlantı yolunda orada bir kamyon görüyorum. Sanırım kamyon bir servise vurmuş ve döndürmüştü yani de çok iyi çekemedim. Yine hava eksi iki yüz yetmiş altı derece. Canım da hiç spor yapmak istemiyor ama yapacak. Bir irade göstermemiz gerekiyor. Seya. Ya yine geldim şey şey bakıyor böyle. Hmm, falan diye bakıyor yani. Merhaba, nasılsınız? Yakışıklılığıma bakıyorum. Yakışıklılığım doğru. Burası antrenman yeri de. Abi gitsene yukarıda uyuyacaksan uyu ya. Bu nedir ya? Burası antrenman yeri kardeşim. Seni çekmiyorum bile şu anda. Seni böyle gizli çekim yapacağım bak şimdi, bekle. Sadece ayaklarını çekiyorum ama konuşmalar girecek. Burada uyuyamazsın. Uyuyamazsın. Yeter artık, git yukarıda uyu. Evinde uyu. Gerçi evin çok uzak. Evin çok uzak, sana çok üzülüyorum ya. İnsan karşıdan gelir mi buraya? Ben çalışacağım. Arada üf müf yaparım, bir şey olmaz.
İnanılmaz bir antrenman yapacağız.
Evet abi, neye dönüyoruz?
Abi bugün sırt ön kol yapacağız.
Tamam.
Sırt hareketiyle başlayacağız.
Tamam.
Güzel bir hareketimiz var. Başlıyorum o zaman. O zaman ben biraz arttırıyorum.
Sadece erkek.
Çok az, çok az, çok az. O kadar şeydi.
Bakayım kaça taktı?
seksen.
Oo erkek kaç kilo gidiyorsun ya?
Erkek seksen kilo giriyor şu anda.
Kendisi yirmi kilo.
Haklı.
Bak bakayım kaç kilo. Full. Bunda öne eğilmek gerekmiyor mu biraz böyle hafif salmak?
Sadece omuzlarımızı bıraktığımız zaman kaslarımız serbest kalıyor zaten. Çektiğimiz zaman sırt kaslarımızı sıkıyoruz.
Yaş beş yüz elli ama iş bitmemiş.
Seni seviyorum. Yapamıyorum. Çok bitti, çok.
Yandı yandı.
Şişti yani, yapamıyorum. üç kiloyla kalkmıyor ya.
Eyvah.
Çıkartacağım şimdi birazdan. Son antrenman bitsin, bir pamplansın iyice.
Eyvah.
Açacağım, göstereceğim artık.
<laughs> Çıkartacağım.
Yeter. Yeter. Yalova kaplanı. Tarzan.
Ne yapıyorsun?
Bakın arkadaşlar, Ferrari'sini satan Bilge'den sonra ikinci vaka. Bütün her şeyini satıp Yalova'ya yerleşen adam. Bugün çok güzel antrenman yaptık. Kol girdik, ön kol.
Evet.
Bir de sırt girdik. Sırtta büyük girdik ama yani.
Aynen.
Sırtta doksan kilolar, yetmiş seksen kilolar falan bastık.
Sen var ya açtın kendini abi. Sen arşa çıkıyorsun yavaş yavaş.
Güzel gidiyor. Bak her gün bir şey söyleyeyim mi? Her gün enerjim yükseliyor.
Aynen.
Harbi diyorum.
Fark ediyorsun zaten.
Her, her gün böyle kalktığımda daha diri kalkıyorum, daha enerji kalkıyorum. Demek ki spor gerçekten işe yarıyormuş. Uğur Bey nasılsınız?
Teşekkürler.
Gel gel buraya gel. Bir şey konuşalım.
Ay.
Bir dahaki antrenmanda şey yapabilir miyiz? Yağ yakımına yönelik bir antrenman yapabilir miyiz?
Yapalım. Ama önce bir yağ getirmemiz lazım buraya.
Tamam, süper. Benim yağlarımı yakacağız.
Arkadaşlar şimdi Burak'a iyi bakın. Burak boks yaparken önce izleyin. Sonra kime benzediğini anlatacağım size. Kesin bileceksiniz. Sol. Tek sağ. Sol sağ. Hop hop. Dört seri. Bir, iki, üç, dört. Aferin bir daha. Bir, iki, tek. Tek daha fark at. Kroşe. Sol sağ. Geri kaç sağ. Bir, iki, hop hop. Bir daha. Bir, iki, hop hop. Bir daha. Bir, iki, hop hop. Arkadaşlar.
Yıldırıyor.
<laughs> Şeye benzemiyor mu?
Yıldırma taktik
Bu Arda Kural'ın dövüş sahnesi var. Böyle yürüyor. Sahil elinde sigara var. Atıyor sigara. Yapıyor. Bir şeyler yapıyor.
O aynısını yaptın lan.
Geri geliyor.
O aynısını yaptın oğlum.
Kanka. Oğlum aynısı.
Sen, <laughs> sen aynısını
Arda Kural'ın hocası benim. Arda Kural. <laughs> Aynen. Arda Kural'a ben öğrettim.
Bir vuracağı yumruk bak bana. Bana sol, sol aparkat vuruyor aşağı, karaciğerine vur bir şey tamam. Burayı kapat. Çeneni ama karaciğerine yeme, tamam.
Ring go, gong çal, gong.
Kapat sağ aşağıyı kapat, karaciğerini kapat. Eğilme, gözlerini kapatma kanka. Uzat sağ direk. Oğlum sağ direk vursana üzerine gelince. Evet üzerine gelince. Oo bayağı gölge boks yapıyor. <laughs>
Oğlum adam,
Oğlum.
adam ortada sabit, sen dönüyorsun böyle ya.
Oğlum.
Mevlana gibi şey gibi dönüyorsun, semazen gibi dönüyorum değil mi? Yok ya, hiç vurmadım. Vallahi hiç vurmadım.
Ya orada duruyordum oğlum.
Oğlum bana niye, oğlum bana niye vuruyorsun da millete hiç vurmuyorsun
O da vurmadı, anlamadım ben.
Peki bu adamın günahı ne?
ya?
Bu adamı niye dövüyorsun abi?
Evet abi ya.
Bu adam burada kaç kere dayak yedi ya?
O adamın hiçbir günah yok o yüzden.
Ay senin bir de senin bir de kaşını maşını da böyle açıyor.
Abi benim kaşımı açtı, çenemi yamulttu. Maça çıkacağım, çenemi yamulttu adam ya.
Yamuk çıktı.
<laughs> Yamuk çeneyle maça çıktım ben. Bir şey diyeceğim, bizi burada az mı dayak yedik? Bak bu çocuk daha iki aydır burada, iki aydır yemedi dayak kalmadı.
Uğur'un herkese adil davranmadığını düşünüyoruz.
Abi en çok bir hocaları dövüyor, bizi dövüyor. Siz daha bir şey yap, bir şey yemediniz değil mi hocam?
Ben çok ya. Benim bir kere karaciğerime vurdu, nefesim kesildi.
Abi karaciğer değil de şey burnum kanadı, dedi ki ağzını patlatayım git ikisini birden yıka dedi falan, öyle öyle şeyler de var.
Kardeşim hocaları dövmemin sebebi hocalardan herhangi bir ödeme almıyorum. Ve onlara para veriyorum. Aldıkları paranın da hakkını vermeleri için dövüyorum.
Ne?
Bu bir. Yemek ısmarlıyorum.
Şarkı söylermiş gibi niye tutuyorsun? <laughs>
Diyarbakır yoluna, le Diyarbakır yoluna, gördüm gittim zoruna. <laughs> Bu sevdalar boşuna.
Evet, burası bir boks kulübüydü.
<laughs>
Oğlum tatlı şekersiz olamaz.
Kardeşim bak sıfır kalori. Bak. Bak sıfır kalori yok. Bitti.
Çok canım çekiyor da yemem ya.
Lan ye şunu bak.
Yemem. Bir belki bir bir çatı yok ya, yemem.
Ya kamerayı kapatacağız, yiyeceksin.
Tadına bak lan, ben de bir çatal aldım bıraktım, diyet bile yapmıyorum ya.
Bırak şimdi kamerayı.
Sen de ne aldın?
Sen diyet yapmıyorsun ya, ben yapıyorum işte diye.
Tamam hayır, ben bile bırakıyorsam sen diyet yapıyorsun, bırakırsın yani.
Kardeşim sen beş buçuk kilo vermişsin. Arada sırada kendini ödüllendirmen gerekiyor ya.
İstemiyorum ödüllendirilmek.
Git şunu al, hoca olarak söylüyorum.
Köle gibi çalışmak istiyorum.
Gel lan şunu.
Gözüm kaldı. Yalan değil. Şu an tamamen erkek muhabbetindeyiz. Ee, mükemmel bir yemek yedik hep beraber. Güzel bir erkek muhabbet dönüyor şu an, o yüzden kamerayı kapatıyorum.
Birazcık güzel oldu.